Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız horary olacak. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz böyle sesim kötü geliyor olabilir. Hastayım. Hatta bu videoyu yapmayacaktım ama biliyorsunuz pazar günleri bu videonun çekiyorum. Hep her zaman bunu yayınlıyorum. O yüzden yapayım dedim. Yoksa hazır videolarımdan atacaktım bugün. Ama yine de yapmak istedim arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz önden hazırlık yapamıyorum. Hani o günden bir gün öncesinde veya o gün içerisinde yayınlıyorum. Çünkü horar videoları öyle olması gerekiyor. Şey videoları öyle değil arkadaşlar. Bilgi videolar öyle değil. Önden hazırlık yapıyorum. Bilgi videoların hepsi önden hazırlıklı videolar. Çok önceden çekilmiş videolar oluyor arkadaşlar. Günü geldiğinde yayınlıyorum isteğe göre. Şimdi horary videomuzda arkadaşlar önümüzdeki günlerde neler olacak biliyorsunuz. Hani bu yeni bir horary videosu. Yani yeni bir sistem açıkçası. Burada önümüzdeki günlerde neler olabilir? Neler, biraz sesim düşük gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Valla sizin kulaklarda zorlanacak bu videoyu dinlerken diyebilirim. Üzgünüm. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımda önümüzdeki günlerde neler olacak dediğimizde horarıyı açıp sorduğumuzda ayın birinci evde çıktığını görüyorum. Ay Aslan'da çıkmış arkadaşlar burada. Biraz Mars da birinci evde. Biraz öfkeli, gergin, stresli olabilirsiniz. Veya geçmişi özleyen bir yapınız da olabilir. Çünkü Mars Yengeç Burcu'nda biraz geçmişe özlem verir. Bir de pasif agresif bir durumu da verir arkadaşlar. Hani yine her ne kadar hareket etmek istesek de. Hareket etmediğimiz, edemediğimiz veyahut da gard alamadığımız, yani atağa geçemediğimiz bir süreçte olabilirsiniz. Yani bir şeyleri bekletmek gibi olabilir arkadaşlar buradaki durum. Şimdi şöyle baktığımda arkadaşlar şurada Ay Aslan'da birinci evde arkadaşlar. Burada da hani Horar'da biraz duygusal olduğunuzu veya gurur yaptığınızda gösteriyor olabilir. Şimdi ASC yengeç olarak açıldı biliyorsunuz. Yengeç oğlak aksı biraz yengeç ASC'nin yengeç açılması biraz geçmişe olan özlemi de gösterir. Geçmiş konuları hala daha gündeminizde olduğunuzu veya aile, yuva konularının hala daha gündeminizde olduğunuzu gösterir. Kimileriniz ailenizle ilgileniyor olabilir. Aile gündem konuları vardır. Kimilerinizin evinde tadilat vardır arkadaşlar. Çünkü Mars birinci evde yengeçte bunu da gösterebilir. Yine bazılarınız için güzel bir anlaşma yaptığınız bir süreci de gösterir. Neden? Çünkü bakın Mars'ın Satürn ile çok güzel bir açısı gerçekleşmiş. Yani kimileriniz iş hayatıyla ilgili bazı anlaşmalar yapmış olabilir. Bakın arkadaşlar şurada Mars gördüğünüz gibi Satürn ve Venüs'le çok güzel bir anlaşma yapmış. Bu da Mars 10. evi yönettiği için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kariyerle ilgili bir anlaşma yapmış olabilirsiniz.
Çok yakın bir zaman içerisinde. Yani gelecek hedeflerinizle ilgili arkadaşlar, bakın burada aile, yuva konuları ile ilgili bir anlaşma var. Belki yurt dışı, belki eğitim bazlı, belki de arkadaşlar şey yapmış olabilirsiniz. Hani atanma, tayin gibi durumlarla ilgili süreçlerde yer almış olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de kariyeriniz çok ön planda, gözünüzün önünde olabilir. Yani bakın 10. ev yöneticisi 1. evde. Yani biraz kariyer konularına çok böyle kendinizi adapte etmiş olabilirsiniz. Yine gündeminizde 5. ev konuları, yani Mars burayı da 5. evde yönettiği için Mars'ın birinci evde olması, 10. ve 5. ev yönetmesi gündeminizde kariyer konularının ve aşk hayatınızla ilgili krizli durumların olduğunu bize gösteriyor. Gündeminizde bunlar var. Mars Yengeç'te biraz pasif agresif çalıştığı için geçmişe özlem veya eski iş yerleriyle tekrar bağlantı kurma olarak da çalışıyor bilir arkadaşlar. Burada bir anlaşma yaptığınızı belki ex partnerle tekrar bir araya geldiğinizde söyleyebilirim. Yani belki böyle bir gündeminiz vardır. Aranızda böyle gündemler yaşayanlar olacaktır arkadaşlar. Şimdi Venüs'ün Mars'a gidişi var arkadaşlar. 3-4 dakikalık bir orb var burada. Hani çok da uzak bir orb değil. Partnerle yine anlaşma var burada arkadaşlar. Aranızda partnerle anlaşma yapmayanlar varsa partnerle anlaşma var diyebiliriz. Yani genel anlam itibariyle uzaklardan olan ilişkiler veyahut da bazılarınız için bu nikah olabilir. Nikah anlaşması, evlenelim artık dediğiniz veya evlilik teklifi aldığınız bir süreçte yer alıyor olabilirsiniz bazılarınız için. Bazılarınız için ex partnere dönüş olmuş olabilir arkadaşlar. Bazılarınız için bunlar yeni yeni olacak olabilir. Çünkü Venüs'ün Mars'la kontağı birazcık daha arkadaşlar hani çok yakın bir zaman içerisinde bu olayların gerçekleşeceğini gösteriyor bize. Şimdi Mars'ın Satürn'ün açısı gerçekleşmiş arkadaşlar. Buradaki hani bazılarınız ise artık belki nikah kıydı, belki sözlendi, belki de artık hani bir evlilik sürecinin içerisine girmeye başladılar diyebiliriz arkadaşlar. Bazılarınız için aile ile ilgili krizler, ilişkilerle ilgili krizler aile içerisinde devam ediyor diyebiliriz. Şimdi e, odak noktası belki dediğim gibi bunlar ama arkadaşlar bazı konularda da çok duygusal davrandığınızı söyleyebilirim. Çünkü duygusal ve gururlu. Bazılarınız ise yeni aşk heyecanı peşindeler. Çünkü Ay Aslan biraz da aşk demektir arkadaşlar. Yani yeni bir aşk, yeni bir şeyler olsun istiyor olabilirler. İki vakittir hani böyle bir heyecan, iki vakit öncesinden böyle bir heyecan yerleşmiş olabilir bazılarınıza.
Geçmiş ilişki demiyorum ama bazılarınız için geçmiş ilişkiden ziyade bazılarınız gelecek ilişkilere doğru yol almak istediklerini öngörüyorum arkadaşlar. Şimdi ayın güneşle olan güzel bir açısı var arkadaşlar. Sizin önünüzde bir güneşle 14 vakit sonrasında bir trine açı gerçekleşecek. Arkadaşlar güneş 10. evde, kariyer demek direkt arkadaşlar burada. Toplum önümüzdeki rolümüz, iş hayatı demiyorum arkadaşlar. Kariyer farklı, iş hayatı farklı ama kariyerinizde, mesleğinizde kariyer yapabileceğiniz bir alanda bir fırsat çıkabilir arkadaşlar. Bir iş anlaşması yapabilirsiniz 14 vakit sonra. Neydi bu vakitler arkadaşlar? 14 saat, 14 gün, 14 hafta gibi bir sürece tekabül ediyor. Biliyorsunuz bu önümüzdeki günlerde neler olacak kısmı 1 ile 3 aylık bir sürece tekabül ediyor. Yani ortalama bir ay içerisinde bu dediklerim çıkabilir, gerçekleşebilir, bilginiz olsun. Bunu da söyleyeyim. Diğer horari videolarından ayrı. Bu partnerim geri dönecek mi horarisi değil arkadaşlar. Bu genel olarak önümüzdeki günlerde neler olacak horarisidir. Herkesi kapsar arkadaşlar. Bu videoyu denk gelen herkesi kapsar ve ben bu horariyi kendime de yaptığım için sizlere de yapıyorum. Doğru sonuçlar aldığım için sizlere yapmakta sakınca görmüyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 14 vakit sonra bir anlaşma dedik. Güneş Koç'tan Ay Aslan'a bir anlaşma arkadaşlar. Burada hani biraz da Ay Aslan şuralara geldiğinde bu anlaşma gerçekleşeceği için ben burada bir iş anlaşması diyorum 14 vakit sonra. İşsiz olanlar veya kariyer yapamıyorum ya da iş yerimde bir kariyerim yok ya da kariyerli bir işte çalışmıyorum. Arkadaşlar şimdi çalışmak farklıdır, kariyer farklıdır. O yüzden burada kariyer anlaşmasının olduğunu görüyorum iş anlaşmasından ziyade. Bakın arkasından Jüpiter 6. evi yönetiyor, gördünüz mü? Burada ikizlerde düşük pozisyonda, zaten sizin çalışma hayatınızda bazı sıkıntılar olabilir. Bu da sağlığınızı da gösterdiği için 6. ev, belki bazılarınız rahatsız olabilir. Aynı benim gibi. Bakın ne kadar doğru çıkmış. <laughs> Bana uymuş biraz. Şimdi çalışmıyor olabilirsiniz arkadaşlar veya iş hayatınızda istediğiniz verimi alamıyor olabilirsiniz Jüpiter ikizler ama bakın Ay buradan ilerlediğinde şuraya geldiğinde arkadaşlar Güneş'e açı yaptıktan sonra direkt Jüpiter'le de kontak kuracak. Bu ne demek? Yani siz kariyer yapabileceğiniz, bakın altını çiziyorum. Kariyer yapabileceğiniz bir iş anlaşması yapıyorsunuz. Nasıl güzel oldu değil mi? Şu, çok güzel oturdu ya. Hani süper oturdu. Neden? Şimdi neden bu kadar bunu vurguluyorum? Bakın, o kadar muazzam gelmiş ki. Yani şu istesem ben şu haritayı kendimde açamam yani. İstesem bu kadar muazzam gelemezdi.
Yani bakın arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Bakın şimdi. Güneş burada 10. evde. Gördüğünüz gibi. Gündem zaten Mars kariyer. Jüpiter 6. evi yönetiyor. 11. evde hayaller ve umutlar evimizde. Bir hayal ettiğimiz iş var arkadaşlar. Ay ilerliyor. Yani bu ay biziz arkadaşlar burada. Yardımcı gösterge aslında ay ama bizi de temsil ettiği için otomatik biz olarak alıyorum. Ay Aslan'da arkadaşlar şuraya geldi. İkinci eve bakın. İkinci eve geldiği anda buraya ve buraya arkadaşlar aynı anda birine sekstil, birine trine orb atıyor. Yani açı atıyor. Orb diyorum. Açı atıyor. Bu da sizin kariyerde, iş hayatında bir anlaşma yapıp, Jüpiter ikizler anlaşmadır. Güneş, Koç arkadaşlar kariyer, bakın 10. evde anlaşmadır. Güneş arkadaşlar bakın ikinci evi de yönetiyor. Gördünüz mü? Yani Güneş'in diğer yönettiği yer de ikinci ev. Yani parayla ilgili, kariyerle ve iş hayatıyla ilgili önümüzdeki 14 vakit içinde arkadaşlar, bunu keskin söylüyorum, net söylüyorum. İş anlaşması var. Net. Yani işsiz olanların çoğu işe girecek 14 vakit sonra. Arkadaşlar bunu bir yazın kenara, bir alın. Bu tarihten itibaren alın arkadaşlar. Zaten bu videoyu ben pazar günü çekiyorum. Bunu alın kenara arkadaşlar. Yazın, not alın. Bakalım kimlerinki gerçekleşiyor. Yani birçok kişi, ben burada daha önce horarlarımda çok kişi evlilik teklifi gelecek, o olacak, partnerler dönecek dedim ya, çok kişinin döndü. Şunu merak ediyorum açıkçası. Yani 14 vakit sonra birçok kişinin iş anlaşması yapıp işe gireceğini öngörüyorum arkadaşlar. Ve bu sıradan bir iş de olmayacak diye düşünüyorum ben açıkçası. Neden? Çünkü arkadaşlar kariyer noktasında gösteriyor. Yani parayla, parasal konularla ilgili nasıl desem arkadaşlar ya hani maaşı güzel veyahut da kariyeri, sizin kariyerinizi yapabileceğiniz bir iş anlaşması olabilir arkadaşlar. Net diyorum bunu, 14 vakit sonra önümüzde böyle bir süreç var. Biz neye bakıyoruz? Önümüzdeki süreçlere. Sürecimizde neler var? Ne çıktı arkadaşlar sürecimizde? Direkt bir iş anlaşması çıktı mı? Çıktı. Bakın Jüpiter 11. evde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Bu birazcık da şeyi gösteriyor. Hani hayal ettiğimiz, umut ettiğimiz. Yani gündem 10. evde açılacak arkadaşlar. Yani parayla ilgili durumlar olanlar varsa bakın. Hani benim iş durumum yok Saadet Hanım. Hani bu bana uymaz dediğiniz durumlarda bakın size para gelebilir bir yer.
Bu illaki kariyerden olmasına gerek yok. Beklediğiniz bir para vardır arkadaşlar veyahut da bir destek ailenizden olabilir. Örnek veriyorum, babanızdan olabilir. <coughs> Yine eşinizden olabilir. Ama bir destek var burada arkadaşlar. Bir şekilde kendi paranızın olabileceği bir destek var ortada arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde direkt ne çıkacakmış 14 vakitte? Bir iş fırsatı veyahut da kariyer yapma fırsatı çıkacakmış. Birçoğunuz maaş zammını alabilir arkadaşlar. Bazen bazılarınız diyecek ki ben çalışıyorum zaten. Çalışma şartlarınız güzelleşecek. Bu bir. Maaş zammınız olabilir. İsterseniz maaş zammı size gelir. Bu iki arkadaşlar. Yani böyle bir gündeminiz ve süreciniz var. Çok güzel çıktı bu arada süreç ve gündem. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığım zaman aslında Satürn ve Venüs 9. evde çıkmış. Bu beni kısıtlar. Şu Satürn'ün şurada olması benim hep öngörü yapmamda zorluklar çıkartıyor arkadaşlar. <laughs> Kısıtlı bilgi veriyor bana Satürn orada olduğu zaman, 9. evde olduğu zaman Horari'de. Bu bana mı özel bilmiyorum ama Satürn ya da Neptün şurada olduğu zaman 9. evde arkadaşlar beni yanılmama ya da arkadaşlar böyle hani aa şu açıyı kaçırmışım dediği bir noktaya çıkıyor Neptün. Hani açı kaçırmama. Satürn de bilgiyi kısıtlıyor. Yani kısıtlı bilgi veriyor bana o horarda 9. evde çıktıysa. Burada da 9. evde çıkmış. Bu ne demek oluyor? Biraz bana kısıtlı bilgi verecek olarak görünüyor bu horari. Ama olsun. Biz bir tane şeyi hani gördük. Bir tane bilginin hani bir tane olayın bizim hayatımıza geleceğini gördük arkadaşlar. Bir de bununla birlikte değinmemiz gereken ne var? Venüs arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Venüs 4. ve 11. evi yönetiyor. Retro pozisyonda kafanız çok karışık olabilir. Ne yöne gideceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Aile içerisinde bazı kişilerin de bazı sıkıntıları olmuş olabilir arkadaşlar ama Merkür Venüs'e gidiyor. Bakın Merkür 3. evi ve 12. evinizi yönetiyor arkadaşlar. Venüs'e gidiyor burada. Arkadaşlar burada böyle geçmişle ilgili birilerine dönme veya haber gönderme ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Burada 12. ev bilmediğiniz konularla ilgili aydınlandığınız bir dönem olabilir. Bir vakit sonra arkadaşlar bir geçmişle ilgili bir haber gönderirsiniz veya geçmişten birinden biriyle ilgili bir haber duyabilirsiniz. Bakın ex partner demiyorum burada.
Geçmiş diyorum sadece. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Merkür aynı şekilde bakın retro yapıp burada Mars'la da kontak kuracak bir vakit sonrasında. Bu ne demek? Mars 5. evi yönetiyor arkadaşlar. Yine bak burada ex partneri ortaya koyabiliriz. Bir vakit sonra bir ex partnerden haber geliyor arkadaşlar veya siz haber göndermeseniz bile e, karşı taraftan haber gelir ama daha çok sizle iletişime geçme durumunuz da olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar bir vakit sonra. Çünkü Merkür neden? Bakın Merkür sizin üçüncü evinizi yönettiği için arkadaşlar burada ex partnerle ilgili bir haber olabilir. Yine arkadaşlar şöyle baktığım zaman burada kesinlikle bir ex partner haberleşmesi var, onu biliyorum da. Burada şimdi Satürn'e bakalım. Satürn Venüs kavuşumu. Yani sanki partnerin yanında da biri var gibi duruyor. Yani bazılarınız için bu böyle ama herkes için bu böyle değil arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bir haber alacaksınız ama ex partnerden veya bir iletişime geçme isteğiniz olacak. Yine arkadaşlar şöyle baktığım zaman ayın 9. ev mesela Jüpiter'i onaylaması, yurt dışı meseleleriniz varsa arkadaşlar burada bazılarınız için yurt dışı ile ilgili gelişmelerin olacağını, bazılarınız için sınav kazanma, bir sınava girip kazanma veyahut da bir mülakata girip kazanma, ayın Jüpiter'le açısı arkadaşlar burada bunu gösteriyor. Bir evrak onayı, yurt dışına gideceksinizdir. Bir yurt dışı ile ilgili bir evran onaylanması gibi süreçleri de gösteriyor arkadaşlar. Bunlar da 14 vakit sonra olacak, gerçekleşecek olan şeyler diyebiliriz. Yine burada ne dedik? Ex partner var, iş var, yurt dışı gündemleri ve sınavlarla ilgili gündemlerin önümüzdeki 14 vakit içerisinde ve birli vakit içerisinde gerçekleşeceğini söyledik. Daha çok bunları gösteriyor arkadaşlar bu horari. Varsa bir yurt dışı temanız, onaylanması gereken bir evrakınız varsa bunun onaylanacağını söyleyebilirim. Mesela vize alacaksınızdır. Vizem onaylanacak mı? Muhtemelen vizeniz onaylanacak. Yurt dışına çıkabilecek mi? Muhtemelen çıkacaksınız arkadaşlar. Onları gösteriyor bu horari. Yine ex partnerle iletişim olacak mı dediğinizde bir vakit sonra bir ex partnerle ilgili bir iletişim durumları, haberleşme durumları söz konusu arkadaşlar burada. O yüzden bu horari genel anlamda olumlu bir horari olarak gördüm arkadaşlar. Olumsuz, çok büyük olumsuz bir şey görmedim. Görsem söylerdim. Yine burada iş anlaşması var arkadaşlar her türlü. Yani ben onu görüyorum.
Birçoğunuz için iş anlaşması var yani. Aa, arkadaşlar kariyer ve iş anlaşması çok ön planda bir orar bu. Yani bilmiyorum, işe giremiyorum diyenler varsa aranızda veya kariyer yapamıyorum veya istediğim zammı istediğim şeyi alamıyorum diyenler varsa aranızda, bunların bir bir gerçekleştiği bir orar var burada. Yani önümüzdeki süreçlerde bunları artık gerçekleştirebilirsiniz. Vakitler 1 ila 1 partnerle ilgili vakit 1. 14 vakit ise arkadaşlar kariyer ve yurt dışı gündemleriyle ilgili vakit, atamalar, tayinlerle ilgili bir vakit. Bunları takip edin arkadaşlar. Vallahi ben birçok kişinin işe gireceğini veyahut da birçok kişinin evrakının onaylanacağını söyleyebilirim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bununla ilgili çok fazla konuşmayacağım. Çünkü Satürn 9. evde benim bu kadar çok konuşturmuyor maalesef. Çok bilgi vermemiş, bu kadar vermiş ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bilgiler vermiş. Harika, muazzam bir horari diyebilirim. Muazzam yani, çok hoşuma gitti. O yüzden vallahi inşallah herkesin hayatına tezahür eder. Bilhassa kariyer kısmı benim çok hoşuma gitti. Çünkü neden? Ben burada yapılan kariyerin, yani anlaşılan iş anlaşmasının veya kariyerin kalıcı olacağını öngörüyorum arkadaşlar. O yüzden hoşuma gitti. Kalıcı olur diye düşünüyorum, tahminim. Ama ex partner dönüşleri, ex partnerle ilgili olan gündemlerin çok da kalıcı olmayabilir arkadaşlar. Hani orada çok umut etmeyelim ama hani yine de böyle bir durum olabilir. Ben kalıcı bir iş anlaşması gündeminin olacağını öngörüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Benden danışmanlık almak istiyorsanız Instagram'da WhatsApp'ım var arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. DM'den ulaşabilirsiniz. Mesaj olarak. Yine videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, emeğe saygı olsun diye beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.